Piranha Games'lerden herkese tekrar merhaba. Bu e, biraz üçüncü bölüm olacak ve sizden çok çok büyük özür diliyorum. üç gündür video yüklemiyorum. O yüzden sürpriz olacak bir haberim var. Umut'la sömestr tatilinde Feed the Beast oynamaya karar verdim. Tabii o da kabul ederse. Kabul etmezse hmm, tek başıma oynayabilirim. Veya tek kitle oynayabiliriz. Bilmiyorum. Tek mi teknik mi her ne her ne işte fix aynı şey. Şu ratinge göre oynayalım. Come on. Bekliyorum. Çabuk. Haydi. Gene trollemeyeceksin beni değil mi? Oo. Please. Neyse. Aa, internetim koptu. Girmeyi denersem büyük ihtimalle internetim kopacak. Girmeyecek. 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 Bu özel bölüm olabilir çünkü troll. Girmeyecek. Ve girmeyecek. İnternetime bakıyorum. Ve yine girmeyecek. Yeee, nereden bildim ama. Bekleyen bakalım geçecek mi? Hadi. Hadi, güveniyoruz sana internet. Tabi arkadaşlar şimdi reklam yapmak gibi olmasın. T T Net olunca bütün oyunlarda internet sıkıntısı yaşıyorsunuz. En iyisi diyorlar ama bence en kötüsü. Oyunlar kasıyor. Lan Wolf Team bile oynayamıyoruz. O derece olduk ya. Aa, bağlandı mı lan? Bağlandı mı lan? Come on. Ben hala bekliyorum valla. Hadi. İnternet ışığı yanınca başlayacağım hadi. Tam trollüm şu an. Vallahi riske giriyorum, basıyorum. Trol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 o. Gene gitti. Trololololololololo. Oh! Özel bölüm. <laughs> Sabri was here. Lanet olsun. Şu an beklemekten başka bir seçeneğim yok ama nerede lan? İn aşağı. Bunu oynayacağım. Bana ne? Oh, bağlandı mı lan? Bağlandıysa yaşadık. İnternet. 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 Ve internet. Ve yine internet. Ve tekrar internet. Come on. Haydi, haydi. Güveniyoruz sana. Hadi, hadi, hadi. Büyük ihtimalle bağlanmayacak. Ben bir e, resmi atsam, res atayım geleyim. Arkadaşlar e, kusuruma bakmayın. Oyun gördüğünüz gibi mavi ekran veriyor. Şaka şaka, ben yaptım Paint'ten. İnternetin azizliğine uğradık. Ama şimdi hem bu videoyu koymuşken küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Şimdi bana hem videolara izleyen çok az kişi var diye biliyorum. Çünkü daha yeni açıldık henüz. Birinci videoyu on sekiz kişi izlemiş. İkinci videoyu kırk sekiz kişi izlemiş. Ama nedense hiç yorum göremiyorum. Like göremiyorum. Bu tartışıyorum arkadaşımla. Bulamıyoruz. Şimdi yorumlara lütfen e, bir şeyler yazarsanız çok sevineceğiz. Ve özellikle hangi oyunu oynamamızı istediğinizi yazarsanız çok daha iyi olur. Çünkü o zaman size göre hareket etmiş oluyoruz. O zaman da işte sizin istedikleriniz oluyor. Biz de yani doğal olarak biz de yani abone kazanmış oluyoruz. Yani hem siz mutlu oluyorsunuz hem biz mutlu oluyoruz. Ama ben şahsen anlayamıyorum neden like gelmiyor, e, yorum atılmıyor gibi. Veya niye abone olunmuyor? Ben bunu anlamıyorum. E tabi anla anlamamam normal çünkü daha yeni açıldık. Şu an internetim geldi galiba. Bir daha denemeye çalışacağım. Bir on saniye beklerseniz. Niye bekliyorsunuz ki? Ben şimdi pause yapacağım bunu. Evet arkadaşlar, bu sefer açıldı. İnternet azizliğine yine uğramadık. Hemen başlayalım bence. Arkadaşlar işte dediğim gibi neden like gelmiyor falan filan. Buna ben çok üzülüyorum arkadaşımla. Lan. He. Yukarı atacakmışım lan. Ben ne mal adam. Uy. Ya. Yeah, fuck yeah. Fuck yeah. Oo, sağır oldum lan. Her neyse işte. Mesela şey yaparsanız nedir adı? Yorum atarsanız biz de ona göre hareket edebiliriz.
Yani her türlü sizin istediğiniz olur. Biz de mutlu oluruz yani. Sonuçta sizin dediğinizi yapmış olacağız. Şahsen ben yani nasıl diyeyim? Hay ananızın. Mesela şimdi Minecraft oynayacağız. Bir on on beş gün sonra gelir o da. Ne oluyor abi ya? Üf, sen de uç. İşte bir o da gelecek büyük ihtimalle. Ay anan. Çık buradan. İşte o da gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Sonra mesela Left four Dead oynayabiliriz. Ee, o sesi çıkardığım için özür dilerim bu arada. Ne oluyor abi? Ha. Geç. Waha! Ya geç abi, bu ne ya? Bugün de şansıma saçma sapan mapler geliyor. Uh, balta. Uh. Hayır, bana değil, bana değil. Gir oraya. Hayır. <gasps> Öldük lan. Her neyse, dur bir dakika. Restart. Balta. Thor. La ooo. Ha. Bonus batch. Amcam nereye girdi o? Hayır. Ya git. Git. Uf. Headshot. Uy. Aman Allah'ım. Uf, girmedi lan. Ver onu. Ver onu. Alacağım onu. Alacağım onu. Alacağım onu. Yok ya. Bir dakika. Amcamla ablam ne yapıyor? Sakin olun. Dur. Heh. Vah! Sakin. Ne yapıyorsun abla? Bağırma. Yani işte arkadaşlar dediğim gibi bana bize oyun önerin. Şu an Umut'un da yapacağı bir şey yok yani onda. Ana, gene internet gitti ya. Ay ya. Mesela G T A San Andreas oynayabilirim. İsterseniz çekebilirim. Ya da modlu Minecraft atabiliriz. Tekkit, Fit Beast veya özel istediğiniz modlarla veya tek işte oynayabiliriz. İşte dediğim gibi arkadaşlar.
Şöyle böyle yani. Siz yeter ki isteyin. <clears throat> Siz yeter ki o videoların altına like atın. O yorumu atın yani. Yani biz bunlara bunları istediğimiz için bu e, channel'ı açmışız. İste, yani isteklerimizin de suya düşmesini açıkçası ben istemiyorum. Evet, arkadaşım bilemem tabi. Buradan gönderme yapayım. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik maalesef. İnternetin azizliğine uğradık. Acaba ne yapsam diye düşünüyorum şimdi. Ne oyun oynayabilirim? Siz için ne yapabilirim? Yorumlarda kısaca belirtirseniz işte isteklerinizi, ona göre biz hareket edelim. Mesela Half-Life Black Mesa olabilir. Half-Life iki olabilir. Bir de hangimizin oynamasını istiyorsanız altına kısaca böyle yazarsanız Ali veya Umut diye. Ya da Saints Row üç, Saints Row iki, Online, başka türlü farklı şeyler işte. Mesela bir şey yap deyin. Ne nasıl diyeyim, turnuva yap deyin herhangi bir oyun hakkında. Onu da yaparız, sorun değil. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Lütfen eğer şu an buraya kadar dinliyorsanız gerçekten beni ciddiye alıyorsunuz demektir. Ve <clears throat> gerçekten ben şu an mutluyum demektir bu yani. Beni ciddiye alıyorsanız. Şu ana kadar izliyorsanız tabi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun lütfen devam için ve küçük yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın.